Mufit Kayacan Çukur'da. Seni hiç beklemiyordum ama iyi ki geldin. İyi ki geldin Çukur'umuza. Çukur'umuza hoş geldin. Fragmanı izlediniz mi? Çağatay iki yere bomba koymuş. Biri Aliço'nun evine, biri Cumali'nin altına koymuş. Yani masanın altında. Ona Cumali Bey abimiz dokunmuş ve yerinden kalkamıyor. Patlayacak mı ya? Bence orada Cumali Bey abimiz patlamayacak. Kafeye orası ya. Patlamaz orası. Büyük ihtimalle yani orası patlamaz. Bir şekilde kurtulacaklar yani. Ama Aliço'nun evi patlayacak. Yani ben öyle düşünüyorum. Kahveyi patlatmayacak ama Aliço'nun evini patlatabilirler yani. Ama Aliço ölmeyecek. Ona göre. Ama Cumali Bey abimizin ölümü çok yakın. Bir iki bölüm falan sonra ölecek yani. O kadar yani. Vartolu Saadettin abimiz Çukur'a geri döndü. Ama Çukur'a gelecek mi orasını bilmem. Belki sonraki bölüme kalabilir yani, öyle mi? Bugünlük bizim analizimiz sona erdi. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ha. Sizi çok seviyorum.